Selamlar. Seymen Kardeşler Gıda Üretim ve Ambalaj Sanayi Anonim Şirketi hissesi Seymen'in bugün borsadaki ilk işlem günü. dört Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe, bugün saat on sıfır yedi dolaylarında gördüğünüz üzere bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Seymen'in ilk işlem gününde teorik eşleşme seansında maalesef, e, hisseyi tabanda gördük ve açılışı da tabana yakın oldu. Ancak ardından toparlanıp bir yukarı hareket yaptı. Şu anda saat on sıfır sekiz dolaylarında halen ekside seyrediyor. Sabah gelen kap bildirimi hissenin açılışına yönelik olarak, borsada işlem görmeye başlamasına yönelik olarak kap bildirimi görüldüğü üzere saat sıfır dokuz itibariyle otuz liradan halka arz edilmişti ve otuz liradan da bugün işleme, işlem görmeye başlayacaktı. Ee, teorik eşleşme seansından başlamak üzere peyderpey göz atalım. Saat dokuz kırkta teorik eşleşme seansı başlıyor bilindiği üzere ve saat dokuz kırk verilerinde tavanında yedi milyon yüz elli bin lot alım emri bekliyor şeklinde görünüyordu ve tavan görünmekteydi. Ancak hemen birkaç dakika içerisinde bu tavan bozulduğu gibi tavandaki lotların silindiğini anladık ve, e, üstüne bir de satış yazıldı. Taban görünmeye başladı. Saat dokuz kırk üç, dokuz kırk üç itibariyle Seymen hisse görüldüğü üzere tabanda iki yüz otuz yedi bin beş yüz yetmiş lot satış emri görülmeye başladı. Saatler ilerledikçe açılış seansına yakın bu taban kalktı ama yine de açılışını iyi yapamadı hisse. yüzde beşlik düşüşle yirmi sekiz buçuk liradan ilk işlem gününe başlamış oldu. Tahtada görüldüğü üzere yirmi sekiz buçuk lirada açılışta yüz altı, yüz otuz altı bin lot alım emri olduğunu gördük. yirmi dokuz lirada ise yüz bir bin lot seviyesinde satış emri olduğunu gördük. Tahtanın toplamında bir milyon iki yüz elli yedi bin lot alım, bir buçuk milyon lota yakında satış emriyle seans açılışını yapmış oldu. Alım tarafında görüldüğü üzere Gedik'i gördük. Gedik yatırım güçlü şekilde alımdaydı. Satış tarafı ise dağınık olduğunu söyleyebiliriz açılış itibariyle. Ardından sert bir yukarı hareket yaptı açıkçası Seymen. otuz bir lira kırk kuruşa kadar gitti ama maalesef, e, buralarda tutunamadı. An itibariyle yirmi dokuz lira civarından işlem görmeye devam ediyor. Eksi yüzde üç civarında. Bu, e, ekranımızda açılıştaki düşen hisselerin sıralaması görüldüğü üzere borsada Seymen en fazla düşen ikinci hisse olarak güne başlangıç yaptı. Bayrak ilk sıradaydı. Bayrak Taban Sanayi ve ardından da Seymen'i eksi yüzde beş ile gün açılışında gördük yirmi sekiz buçuk liradan. E, ardından yaptığı yukarı hareketle otuz bir lira kırk kuruşu görse de maalesef şu anda yirmi dokuz lira civarından eksi yüzde üçlük düşüşle işlem görmekte.
Halka arzlarda son dönemdeki bozulma tüm piyasada olduğu gibi halen devam ediyor maalesef. Seymen'in de ilk işlem gününden tavan açamadığı ve eksi açtığı, eksi açtığını gördük. E, mutlaka kademeli alıma, kademeli satıma özen gösterin. Bütün videolarımızda söylediğimiz gibi hiç kimsenin al sat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, bol kazançlar.